Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması gözleme tarifi paylaşacağım. Maya kullanmıyoruz. Mayasız, mideyi rahatsız etmeyen, son derece lezzetli, incecik böyle tel tel ayrılan güzel gözlemeler yapacağız. Malzeme listemizi videonun başına ve videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hamurum için 400 gram un kullanıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz attım. Maya yerine 4 yemek kaşığı sıvı yağ eklemesi yapıyorum. Böyle çay bardağının dibinde bir parmak gördüğünüz gibi. Ve 400 gram un için ortalama 250 mililitre su kullandım. Suyumu azar azar tabii ki kontrollü olarak ekleyerek hamurumu yoğurdum. Böyle hafif ele yapışan birazcık böyle cıvıkça bir hamur elde edeceğiz. Bu arada Ankara'da havalar bir güneşli bir kapatıyor. Böyle çekim sırasında hiç farkında değilim. Tek başına çekim yapmak da zor oluyor. Bazen gün ışığını kaçırmışım ve böyle karanlıkta kalan yerler olmuş. Bu nedenle de kusura bakmayın diyorum. Şimdi güzelce hamurumu yoğurdum. 3-4 dakika çok iyi bir şekilde. Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık, hafif ele yapışan bir hamur. Hamurumu kabımın içine alıyorum. Üzerine bir kapak kapatıp 15-20 dakika kadar dinlenmesi için, kendini bırakması için bekletiyorum. Şimdi dinlendirmiş olduğum hamurdan bezeler alacağım. Hamurumu öncelikle un serptiğim tezgahıma alıyorum ve elimle hafif böyle çekiştirip uzatarak rulo haline getiriyorum. Daha sonra da bir hamur spatulası yardımıyla bezelere böldüm. Ortalama her bezem 120-130 gram büyüklüğündeydi. Onları güzel elime yuvarladıktan sonra tekrar hamur yoğurduğum kabımın içine altına ve üstüne un serperek alıyorum. Kurumaması açısından, kaba yapışmaması açısından. Ve kapağını kapatıp bir 10 dakika daha dinlendiriyorum. Hamurumuz tekrar kendini bırakıp dinlenirken biz iç malzemesini hazırlayalım. 300 gram kadar beyaz peyniri güzelce ezdim. İçerisine bir tane de küçük boy kuru soğanı böyle ince ince doğrayarak ekledim. Bu peynir ve soğan karışımı çok lezzetli bir iç oluyor. Acı sevenler biraz da pul biber ekleyebilirler içine, yiyebiliyorsanız. Benim nur içinde yatsın rahmetli babamın en sevdiği gözleme içlerinden de peynirli soğanlı. Bir de yumurtalıyı çok severdi. Şimdi hamurumuzu açmaya başlıyorum. Eminim şu an beni izleyip benden çok daha iyi açan arkadaşlar vardır aramızda. Ama ben de kendimce elim ve dilim döndüğünce naçizane yeni hamur açmaya başlayan arkadaşlar için böyle kısa bir çekim yaptım göstermek amaçlı ve bir iki de tüyo vermek istiyorum. Hamurunuzu açarken ununuzu ilk başta bol serpin. Hamur büyüdükçe un serpmeyi azaltın lütfen. Ve belli böyle 30-40 santim kadar büyüklüğe gelene kadar hamurunuzun üstüne çok fazla elinizle oynamayın. Sadece oklavanızı hafif bastırarak itin, geri çekin. Bu şekilde hamurunuz biraz büyüdükten sonra da elinizle üzerinden böyle ikiletme işlemini yapın. Gördüğünüz gibi.
Sona doğru geldikçe böyle tuz gibi unu çok az az serpiyorum. Çok gerektikçe baktığınız hafif yapışıyor, biraz un serpin. Ama mümkün olduğunca da az kullanın. Hamurun ortasında çok fazla çökmeyin. Daha çok kenarlara doğru ikiletme işlemini yapın. Çünkü hamurun ortasından zaten her seferinde tekrar tekrar geçiyorsunuz ve orası zaten en ince olan yer olacaktır. Gördüğünüz gibi ben açma işlemini bitirdim. Bu arada tezgahım birazcık hamur topladığı için kırışmalar oldu. Hamur açma tezgahı değil çünkü normalde bu. Bundan dolayı oluşan bu kırışmalarda ama çok sorun olmadı. En son böyle salladım. Hem üstündeki fazla ununu silkeledim. Hem de hamurumu şöyle bir havalandırdım. Daha böyle güzel güzel tel tel olması için. Daha sonra hamurumun içine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim. Onu da yanlardan katlayarak hamurumun her yerine yedirdim. Ve iki tarafından hamurumu birbirine doğru önce iki köşesini birbirine doğru katladım. Daha sonra içine yeterince iç malzemesinden koydum. Böyle 3-4 yemek kaşığı kadar peynirimi koydum. Ve bu katına sadece 1 yemek kaşığı şöyle incecik bir sıvı yağ gezdirdikten sonra diğer açıkta kalan iki katı da iki kenarı da birbirine doğru güzelce böyle birleştirdim. Daha sonra yandaki açık kalan kısımları da hafifçe elimle bastırdım. Peynirimiz içinden dökülmesin diye. Ve şimdi katlayarak diğer açtığım hamurların yanına götürüyorum. Bu şekilde bütün hamurlarımı biriktirdim ve ondan sonra pişirme işlemine geçtim. Tavamı ocağa aldım. İyice ısıttıktan sonra pişirmeye başladım. Bu çok önemli. Ve ara ara böyle 30-40 saniyede bir çevirerek dikkatli bir şekilde yakmadan böyle içini çektire çektire pişirdim. Pişmesine yakın yüzü böyle iyice kızardıktan sonra birazcık fırçayla sıvı yağ sürdüm her iki tarafına da. Ve yağı sürdükten sonra da birer kere çeviriyoruz ki sıvı yağımız da pişsin, sıcaklığı görsün diye. Margarin ya da tereyağı da kullanabilirsiniz yağlamak için ama sıvı yağ ile yaptığınızda soğusa bile yumuşacık tel tel gözlemeleriniz oluyor. Daha hafif oluyor. Ben böyle daha çok seviyorum. Hepsini pişirme işlemi bittikten sonra da böyle bir kağıt havlu sermiş olduğum tezgaha hafif böyle açık olarak yarı yarıya üst üste gelecek olarak gelecek şekilde dizdim. Ve 10 dakika falan bir dinlendirdim ama hala el yakacak kadar sıcaktı. Sizlere şimdi böyle yumuşaklığını, tel tel ayrılışını da göstermek istiyorum. İç katmanları incecik, tel tel ayrılan gerçekten lezzetli güzel bir gözleme olmuştu. Peynir ve soğanın vermiş olduğu aroma da hamura inanılmaz yakışmıştı. Bu gözlemeleri isterseniz bu şekilde pişirip buzluğunuzda saklayabilirsiniz bu arada, tıpkı poğaça ve böreklerde olduğu gibi. İlk kez yapacaksanız ya da hamur açmada tecrübesizseniz hiç endişe etmeyin. Bu sizin hamurunuz, siz yiyeceksiniz, sizin tarifiniz. Yapa yapa deneye deneye geliştireceksiniz. Kesinlikle endişelenmeyin, korkmayın ve mutlaka deneyin diyorum. Tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler diliyorum.